Sevgili izleyenler, Marmara Denizi yine deniz analarının istilasına uğradı. Dahası Büyükdere Tarabya sahil hattında yoğun kirlilik var. Son durum alacağız. Sahil hattına gidiyoruz. Arkadaşımız Dilruba Amil o noktada bizi bekliyor ayrıntılarla. Dilruba, nedir son durum? Senden dinleyelim lütfen.
Marmara Denizi'ne, özellikle İstanbul Boğazı'nı bir süre deniz anaları basmıştı, istila etmişti diyebiliriz. Biz de şu an İstinye Marina'dayız. Kameraman arkadaşım Hayrettin Kavi denizi ekranlarınıza getirecek. Adeta Marmara Denizi deniz anaları tarafından istila edilmişti. Ancak bugün yağmurlu bir hava var İstanbul'da ve yağmurun etkisiyle de deniz anaları biraz olsun dağıldı. Tabii dağıldı diyoruz ancak şu an ekranlarınıza da yansıyor. Yine denizde, deniz yüzeyinde deniz analarını görmek mümkün. Peki deniz analarının artmasının sebebi ne? Neden özellikle Marmara Denizi'nde artıyor? Çünkü Marmara Denizi gün geçtikçe besin tuzu ve ne yazık ki organik kirlilik yönünden zengin bir hale geliyor. Ve bu ortamlarda deniz analarının yaşamaları için oldukça uygun ortamlar. Peki deniz analarının diğer canlılara bir etkisi olur mu? Elbette olur. Çünkü deniz anaları aşırı çoğaldıklarında özellikle balıkların besinleri üzerinden bir rekabete giriyorlar. Hem de balıkların yumurta ve larvalarını tüketiyorlar. Bu durumda balık fiyatlarına yansıyor. Peki bu deniz anası istilasının vatandaşı etkileyen yönleri olur mu? Şimdi deniz analarının çoğu özellikle büyük bir kısmında yakıcı hücreler var. Bu yakıcı hücreler deniz anasının besine ulaşabilmesini sağlıyor. Ve Marmara'da görünen bu deniz analarında da bu yakıcı hücrelerden oldukça fazla. Bu da dokunulduğu zaman özellikle hassas cildi olan insanlarda kaşıntılara yol açıyor. Şimdi bununla beraber başka bir etkisi daha var deniz analarının. Özellikle balıkçılara, balıkla uğraşan, denizde balık tutanlara bunun etkisi büyük ölçüde oluyor. Balıkçı ağını denize attığı zaman bu ağdaki gözler deniz anaları tarafından dolduruluyor. Dolayısıyla ağın içine balık almak zorlaşıyor. Bu yüzden balıkçının mesaisiyle doğru orantılı olarak da masrafı artmış oluyor. Bu da tabii ki balık fiyatları üzerinde birçok etkiye sahip oluyor. Dedik ki Marmara Denizi'nde deniz anası istilası oldukça fazla hale gelmişti. Ancak yağmurun etkisiyle biraz daha azaldı dedik. Kameraman arkadaşım Hayrettin Kavi de bunu ekranlarınıza getirdi. Uzmanlar Marmara Denizi'ni koruma konusunda alınan kararların ciddiyetle uygulanması gerektiğini vurguluyor. Özellikle Marmara Denizi'nin temiz kalabilmesi için bu koşullara oldukça dikkat edilmesi gerektiğini vurguluyor.